Petro. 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 Celil.
Lola.
Sizi yeniden görmek mucize gibi.
Bizim için de öyle.
Gerçekten gözlerime inanamıyorum. Geçin lütfen, geçin. Geçin. Olanları öğrenince çok üzüldüm Celil. Tatya'yı hep o eşsiz asaletiyle hatırlayacağım.
Hepimiz öyle. Öyle bir zamanda hayatımıza girdin ki senin sayende buraya gelebildik Lola. Minnettarım.
Artık kendinizi evinizde hissedin. Arkaya bakarak yürümek yok. Güvendesiniz.
Teşekkür ederiz.
Uzun süredir bu kadar sevindiğimi hatırlamıyorum. Ve uzun zamandır gerçek bir dostun elini tutmamıştım.
Ama bunca sefaletin içinde kendi cennetini yaratmayı ihmal etmemişsin. Dünyanı kurmuşsun.
Güçlü olan her koşulda kazanmaya devam ediyor Petro. Ben de bu sayede istediğim gibi yaşıyorum. İlk geldiğim günlerde gitmek için acele ediyordum. Ama artık burayı seviyorum. Ve eskisi gibi gitmek için de geçerli sebeplerim yok.
Sen tehlikeyi seversin.
Haklısın.
Bu odada rahat edeceğini umuyorum.
Eğer rahat edemezsem hangi odanın kapısını çalacağımı biliyorum. Seni özledim.
Seyit'in akıbetini çok merak ediyorum. Gerçekten hiç haber yok mu?
Yok. O azgın dalgalarda karşıya geçebildiyse mucize olur.
Celil Seyit'in 9 canlı olduğunu unutmayalım diyor. Haklı bence.
Kucağında yaralı kardeşiyle bindi o takaya. Eğer ölmedilerse, eğer kardeşi yaşıyorsa Seyit Aluşta'ya geri dönerdi.
Niye böyle söyledin şimdi?
Sen demedin mi Seyit dokuz canlıdır diye? Yaşıyor olsa gelip bulurdu bizi.
Belki arıyordur Petro.
Umalım öyle olsun. Artık dudaklarımdan sadece benim adım dökülebilir mi?
Petro.
Ne taşıyorlar öyle?
Bir meyve taşıyorlar bu. Yoksullara mutfaktan meyve götürüyorlar. Buranın adetiymiş. Galip. Meyvelere dikkat et, ezilmesin.
Ne baksana, ne yapıyorsun?
Çok, çok özür dilerim.
Bir şey oldu mu?
Hayır, dikkatsiz adam.
Galip.
Dikkatsiz adam. Peki ya Osman?
Kurtaramadım. Kollarımda öldü.
Ne taşınıyor orada gizli gizli? Böyle bir gecede taşınacak kadar acil ne olabilir ki?
Meyve taşıdıklarını söylediler bana.
Evet, yetimhaneye biraz meyve, erzak falan taşıyoruz.
Ha. Görelim bakalım şu erzağı.
Neredesin Veli?
Lola, nihayet.
Ben kapılarda karşılanacağımı sanıyordum. Geciktiğim için mi bu kadar sinirlisin?
Davet gecesinde bazı tuhaflıklar oluyor da bakmam lazım. Bana biraz izin verir misin?
Hayır, izin veremem çünkü seni dostlarımla tanıştıracağım. Seyit,
Biz tanışıyoruz zaten.
Lola'yı da tanıyorsunuz yani.
biz çok eski dostuz. Petro, Celil, Şura.
Hanımefendi.
Sevgilim.
Bir an önce dostlarımızla yeniden kavuşmayı kutlamak istiyorum. Hadi. Hadi.
Çabuk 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 çabuk. Ver şunu bana, tut. Çabuk. Çekil şuradan. Az kalsın yüreğime indiriyor diye bibik ya. Küfelerde ne var diye soruyor. Tohum onlar, tohumun. Tövbe tövbe.
Allah aşkına bir çeneni tutayım dayı, Allah aşkına. Galip, sen elindekini bırak. Mutfağa git, klarnetini kap. Şimdi bunların dikkati dağılır, hava falan almaya çıkarlar. Klarnetini onları oyala. Kimseyi dışarı bırakmıyorsun, tamam mı?
Tamam abi.
Oho Yahya Bey. Bunlar çekirge sürüsü gibi toplaşıyorlar buraya.
Sen onları karşıla. Tamam, içeri al hadi.
Buyurun. Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Kırım'dan İstanbul'a kadar hiç ayrılmadınız mı?
Evet. Bu arada yardımlarınız için size minnettarız. Değil mi Celil?
Ha, çok.
Lola'nın ricası benim için keyiftir.
İnanır mısınız baronese ben de minnettarım.
Bundan sonra hep beraberiz.
Doktor.
Siz benim soyadımı bir yerden hatırladığınızı söylemiştiniz.
Evet, tanıdık geliyor.
Acaba ailemle tanışmış olabilir misiniz? Annem Katerina adı ya da ablalarım Nina veya Tina.
Maalesef. Size yardımcı olabilmeyi çok isterim.
Sen onların burada olduğundan emin misin?
Emin değilim tabii. Belki de hala Rusya'dan kaçamadılar.
Herkes kaçıyor Şura. Onlar da bir yolunu bulacaklardır.
Hep aynı şeyi söylüyor. Merak etme.
Eğer umudun varsa, kavuşmak için içinde küçücük bir umut varsa sakın bırakma. Seninle konuşacak çok şeyimiz var değil mi? Tatya son nefesini senin kollarında vermiş.
Hepsini konuşacağız.
Seyit.
Müsaadenizle. Ben geliyorum.
Tamam.
Her şey yolunda mı?
Yaraladık.
Sen de şu Bilibili'yi oyala. Bir daha gıdaklamasın.
Sen merak etme.
Seyit.
İyi eğlenceler hanımefendi.
Teşekkürler.
Yeşilköy'e mi gidiyor silahlar?
Anlamadım. Hangi silahlar?
Küfelerin içindekiler.
<laughs> Ben gerçekten ne demek istediğini anlamadım.
Merak etme Seyit. Seninle ben aynı taraftayız. Ben de görevdeyim şu an.
Bak, üzgünüm ama gerçekten ne demek istediğini anlamıyorum.
Peki. Dediğin gibi olsun.
Zaman gözlerine bambaşka bir kadının bakışlarını yerleştirmiş Şura. Daha olgun, daha kırılgan.
Masallara inanmayı bıraktığımızda çocukluğumuzu da arkada bırakıyoruz. Acılar büyütüyor.
Lola. Bak.
Evet. <laughs> İnanılır gibi değil. Yeniden bir aradayız. Ah, tam zamanında da içkiler geldi.
Evet.
E bunu kutlamak lazım. Canım.
Teşekkürler.
Ölüm bizi ayırana kadar beraberiz.
Sonsuza kadar.
Söz mü? Şerefe.
Siz bu otelde güvende misiniz?
Evet, evet. Sahibi Kırımlı. Eşi de Aluştalı. Aa, hatta seni tanıyor. Tatya'yı da.
Evet. Tanıdığını söyledi.
Aa. Öyle mi?
Mahmut'tan haber getirmediniz mi?
Biz ayrılırken vedalaşamadık bile. Sizin arkanızdan ben de Celil'i aldım. Odessa'ya doğru at sürdük.
Sürükledin desen daha doğru.
İyi ki de öyle yapmış.
Benden bir haber giderse hayatları tehlikeye girer diye mektup bile yazamıyorum.
Sinop'tayken karşı kıyıya geçen bir takacıyla haber yolladık ama ulaştı mı bilmiyoruz. Seyit, Türk müziği başladı. Hadi gelin.
Hadi bakalım.
Hah, Güzide, işte Güzide. Ben de heyecanla bu anı bekliyordum. Gel.
Merhaba. Güzide. Güzide. Güzide.
İyi mi? Daha iyi mi?
Evet, daha iyi.
Burası fazla mı sıcak, bana mı öyle geldi?
Evet, sıcak.
Biraz hava almak ister misin?
Lütfen.
Ben içkilerin yanında kalacağım.
Kendini kaybetme.
Ben de Kurt Seyit'e bu gece hemen sizi buradan kaçırmam gerektiğini söylüyordum. Benim evim dururken bir otel odasında kalmanıza müsaade edemem.
Evet, gerçekten çok güzel bir ev var.
Seyit herhalde böyle bir şeyin mümkün olmadığını söylemiştir. Biz burada halimizden çok memnunuz.
Ben de aynen öyle söyledim sevgilim. Ne oldu, sen sıkıldın mı?
Aa, yo. Bu gece hiçbir şey canımı sıkamaz. Celil'le Petro'ya yeniden kavuştuk. Çok mutluyum. Hazır fırsat bulmuşken de seninle dans etmek istiyorum.
Tabii ki dans edelim, memnuniyetle. Buyurun.
Kusura bakma Petro'cum, seni biraz yalnız bırakacağım.
Keyfinize bak.
Gerçekten bu kadına nasıl tahammül etmişsiniz anlamıyorum.
Eski günleri hatırladım.
Ben de küçücük bir kıza yenildiğimi unutamadım.
Ya çok ruhsuz burası. <laughs> Hoş geldin. Ne?
Tamam ver onu bana. Ver.
Ya tamam.
Tamam ver onu bana. Ver beraber içelim tamam.
Tamam ya. Ya böyle duruyorlar. Ne biçim eğlence bu? Çok sıkıcı. Şura.
Tamam ver onu bana. Ver.
Ya tamam.
Tamam ver onu bana. Ver beraber içelim tamam.
Tamam ya. Ya böyle duruyorlar. Ne biçim eğlence bu? Çok sıkıcı. Şura.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ayla. Kızım ne işin var senin bunların arasında?
Ben de buraya davetliyim Ali dayı.
Kim davet etti?
Dostlarım, beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Sizler yanımdayken kendimi ülkemden uzakta hissetmiyorum. Bu hasta ülkenin geleceğine dair umutlarım artıyor. Dostlara, daimi zafere.
Zafere! Hürriyete! Kendi topraklarına sahip çıkan insanlara.
Gel hava alalım.
Bırak.
Bunu toprağını ardına bakmadan terk eden birinin söylemesi ne trajik.
Biz vatanımızı topraklarımıza yaşayamayacağımız kadar büyük acılar ekildiği için terk ettik.
Tamam Celil.
Oysa Bolşevikler çok da kötü şeyler istemedi. Eşitlik, adalet istediler.
<laughs> Müthiş değil mi? Eşitlik, adalet. Bunu başka bir ülkenin topraklarında jandarmalık yapanlar söylüyor, değil mi?
Ay ağzını öpeyim ben senin be.
Buradaki misafirliğinizin bizim, benim tek bir imzama baktığını biliyorsun değil mi?
Haklısınız, biz de burada misafiriz. Gel.
Gitme.
Billy, hadi buradan başka bir yere gidelim. Gece yarısından sonra şahane programlar başlayacaktı.
Olabilir.
Siz de gelmek ister misiniz?
Hayır, biraz dinlenmek istiyorum.
Siz kimsiniz Allah aşkına ya? Belli ki ben davet etmedim sizi buraya.
Lütfen beni dinleyin. Yalvarırım kardeşimi geri gönderme.
Ha benim davetime dilencileri de mi aldınız?
Eğer Rusya'ya geri gönderirseniz öldürürler onu. Lütfen bunu yapmayın. Yalvarırım size.
Atın şu kadını dışarı!
Kendinize gelin yüzbaşı. Bir hanımefendiye böyle davranamazsınız. İyi misin?
Şura!
Gururunu ayaklarımın altına bırakan herkes çiğnenmeyi hak eder.
İnsanların acizliği sizin gücünüzü yüceltmez.
Bu gece gördüğüm yüzlerden hangisi gerçekti Seyit Eminof? Dost olan mı? Yoksa düşman olan mı?
Siz kendinizi hangisini layık görürseniz Yüzbaşı Billy.
Alkolün en sevmediğim saatleri. Uykusuzluğu, yorgunluğu gereksiz bir gerginliğe çeviriyor. Güzel bir geceydi. Öyle devam etmesini sağlayalım.
Lütfen.
Ben de onlarla birlikte gideyim. Lola'yı bu adamla yalnız bırakmayayım.
Tamam, Celil burada kalacak.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Bu gece hanginiz beni katil edecek bilmiyorum.
Ama kıza hakaret etti. Seyit.